Merkez İlkokulu 3B sınıfı öğrencisinden Nisa Kaya. Bugün size koronavirüse yazdığım mektubu okuyacağım. Sevgisiz koronavirüs. İlk öncelikle sana küçük bir mektup yazmak istedim. Ama sonra senin bize verdiğin zorlukları anlatacağım. Koronavirüs, lütfen senden istediğim tek şeyi yerine getir. Sonra ne yaparsan yap. Senin en son gezegen olan Plüton'a göç etmeni istiyorum. Tabii ki tek başına değil. Bütün gezegendeki arkadaşlarını toplayıp gitmeni istiyorum. Şimdi de bizlere vermiş olduğun zorluklardan bahsedeceğim. Mesela birçok yerde birçok çocuk anne babasız kalıyor. Biz de yani çocuklar okula gidemiyoruz. Şöyle bir şey de var. Maske takımı, evde kalma kuralını bazı kişiler yerine getirmiyor. Bu nedenle çok fazla risk oluyor. Ben anne babamı kaybetmek istemiyorum. Çünkü onlar sağlık çalışanı ve bu kurallara uyulmadığı sürece onları kaybetme riskim daha da büyüyor. Koronavirüs, sen iyi virüs olma okuluna gidersen, iyi virüs olursan sana bir tane bile sözüm yok. Her gün kalktığımda ve işe giderken enerjim %100'ken %0'a iniyor. Ya birisine koronavirüs bulaşırsa diye endişeleniyorum. Arkadaşlarıma, büyüklerime hepsine sesleniyorum. İşten gelirken, dışarıdan gelirken ne olur ellerinizi bol köpükle bir dakika yıkayın. Ellerinize, yüzünüze kesinlikle dokunmayın. Sosyal mesafeye dikkat edin. Maskesiz dolaşmayın. İhtiyaç olmadıkça dışarı çıkmayın. Koronavirüsünü hep birlikte yeneceğiz. Ben artık okula gitmek istiyorum. Koronavirüs, bu sana son sözüm olsun. Bizler evde çok sıkılıyoruz. Ne olur Plüton'a göç et. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.